Her şeyi mükemmel yapmaya çalıştıkça daha da berbat ediyormuşum eğer. Bilemedim. Küçük kırgınlıklar kocaman dağlara. Gölmezden gelinen hatalar dönüşsüz yollara. Söylenmeyen her söz bıçak gibi kesilmiş susuşlara dönüşüyormuş. Ben yapılan her yanlış alttan almanın sevginin gereği olduğuna inandım hep. Bu yüzden çoğu hatayı sineye çektim. Fakat sineye çektiğim her kusur göğsüme yer etmiş birer bıçağa dönüştü. Birlikte geçirilecek tek bir saniyenin bile her bir acıyı iyileştireceğini sandım. Bu beni öldürmez. Dediğim her küçük sıyrık zamanla sarılamayacak kadar derin yaralar haline geldi. En kötüsü de neydi biliyor musun? Onca zaman yaşadığım her şey kendi kendimeymiş meğer. Kendi kendime sevmişim. Üzülmüşüm. Kendi kendime yaralanmışım. Beklemişim. Keşke. Keşke zerre kadar bir çabanı görseydim. Keşke zerre kadar sevildiğimi hissetseydim. Ancak bunca şey kendi kuruntummuş benim. Duygusuz bir duvarda incelik beklemişim. Yosun tutmuş bir taştan beni anlamasını beklemişim. Hata etmişim. Yüreğindeki yangın soğudukça kendi aptallığını daha net görebiliyor insan. Sanırım buna soğumak deniyor. Ya da uzaklaşmak. Sen her ne kabul edersen öyle olsun adı. Kısacası hayatının ortasında olduğumu sandığım birinin yüreğinin kıyısında bile değilmişim aslında. Artık hangi okyanusun sularını yelken açmak istersen hiç durma. Çünkü benim kıyılarım bir daha liman olmaz sana.